F bir kuvvetinin torkunun öncelikle kuvvet çarpı kuvvetin O noktasına olan dik uzaklığı R kadar. Buna T kadar demiş. O da dört parmak dönüş yönü baş parmak dışa doğru olup tork yönü dışa doğrudur. O noktasına göre toplam torku bulacak olursak F üçün yani torku dört F çarpı üç R. Yine onunla aynı yönlü F çarpı bir R'lik F birin torku. F ikinin torku da zıt yönde olduğu için çıkarmamız gerekir. O da üç F çarpı üç R olur. on ikiden dokuz çıktı üç. Bir daha ekleyecek olursak buradan toplam torkumuz dört tane F R olur. Yani burası da F R bir tork idi, T idi, dört T olacaktır. Yön olarak da baktığımız zaman büyüğün yönü, yani yine F birin yönü olduğu için o da dışa doğru olduğu için burası artı olmalıdır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Esnemeyen ipimiz diyor burada, buna dikkat edelim. Şimdi çubuk Y ucuna doğru, yani bu tarafa doğru geldiği zaman cismin uyguladığı tork artacağından desteğe göre ipin torkunun da artması için ipteki gerilme kuvvetinin artması gerekir. Bir doğru olur. Ancak ip esnemediği için çubuğun yatay dengesi bozulmayacağından yayda oluşan kuvvetimiz K çarpı X idi. Buradaki X uzama miktarı olup sabit kalacağından yaydaki kuvvetimiz de değişmeyecektir, sabit kalacaktır. Yani bu durumda iki yanlış, üç ise doğru olur. Cevabımız D seçeneği olur. İki kütlenin kütle merkezi bu iki kütleyi birleştiren doğrultunun üzerinde olacaktır. Büyüğe daha yakındır. iki M ile dört M burada olacaktır. Toplamları altı M. Yine buradaki altı M ile bulduğumuz altı M'in kütle merkezi de tam ortalarında olacaktır. O da on iki M'dir. Burada bileşkenin olduğu yer. Bileşkenin olduğu yere şöyle X'e inecek olursak üç, Y'yi kesecek olursak Y de dört olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Dairesel levhanın alanı yarıçapı ile orantılıydı. Buradan R kısmının alanı pi r kare, iki R kısmı alanda pi çarpı iki R'nin karesinden dört R kare olur. Yani buradaki ağırlığımız ya da kütlemize M diyecek olursak buradaki dört M olur. Şimdi çıkartılan kütlenin aynısının simetrisi şekildeki mavi renkle çizdiğimiz kısımdır. Yine buranın da biz mavi renkli kısmında kütle merkezinin tam burada olduğunu biliyoruz. bir R'lik kısım olduğu için M diyecek olursak.
Burada da bir R kadardır M'dir. Bu iki M'in bir, iki, üç, dört bileşkesi şöyle alacak olursak tam burada olacaktır. O da iki M'dir. Geriye kalan bakınız bu çizmiş olduğumuz kırmızı kısım alt ve üst kısımlar birbirinin simetrisidir. Toplamda burada dört R'lik iki R'lik yarıçapta dört M vardı. iki M'ini çıkartırsak o zaman burada kalan parçamız iki M olacaktır. Buradaki iki M ile bu iki M'in kütle merkezi de tam orta noktada olacağından burası R bölü iki olmalıdır ki toplam kütlemiz burada olsun. Yani kütle merkezinin O bir noktasından olan uzaklığı R bölü iki olup cevabımız C seçeneği olur. Şimdi buradaki şu kütlelerimizin kütle merkezini alacak olursak bak burası M'dir, burası da M'dir. İkisinin kütle merkezi tam bu noktada olacaktır. iki M'dir. Ya da iki P demiş. Diğerleri yani buradaki dört parçanınkini alacak olursak o dört parça da buradan olacaktır. Orası da dört P'dir. O noktası etrafında dönebildiğine göre o zaman bunun torku sıfırdır. F bu tarafa bir tork uygularken iki P de zıt yönde uygulayacaktır. F çarpı F'in O noktasına uzaklığı iki birim. iki P çarpı iki P'nin O noktasına uzaklığı bir bölü iki birimdir. Buradan ikiler sadeleştirecek olursa F kuvvetimiz P bölü iki yani bir bölü iki olup cevabımız B seçeneği olur. İpin doğrultusu kütle merkezinden geçer. Kütle merkezini şöyle bulacak olursak burada M kadar, M kadar, M kadar olursa o zaman bununla bunun bileşkesi burada olacaktır. üç M. Yine burası M kadar, burası M kadar olacak olursa birleştirirsek artı iki M daha olup bütün bileşke bu noktada olduğundan kütle merkezi de oradadır. İpin uzantısı kütle merkezinden geçecekti. Yani O noktasından iple asacak olursak ipin uzantısı buradan geçeceğinden kütle merkezinden o da K'dan geçer uzantısı. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Hangileri tek başına yapılmalıdır diyor. N parçası da çıkarılırsa bakınız buradan çıkan parçamız ile buradan çıkan parçamızın kütle merkezi ipin uzantısından geçtiğinden o halde denge bozulmayacaktır. Bir doğru olur. K P R'yi birlikte çıkarırsak K P R'yi çıkarttığımız zaman bakınız burasına üç birim diyecek olursak kütlesine M dersek sol taraftan çıkan M çarpı üç birimlik tork K P R çıkarsa K, P ve R çıkarsa o zaman K'dan dolayı M çarpı bir.
Yine M çarpı bir, yine M çarpı bir. O zaman eksi üç M kadar soldan, eksi üç M kadar tork da sağdan olduğu için kütle merkezinin değişmesi dengeyi değiştirmez. Çünkü burada toplam tork dengesi hala mevcuttur. L parçasını çıkarırsak L parçası da çıkan parçayla yine aynı şekilde alacak olursanız O noktasının uzantısından geçtiğin zaman tork oluşturmaz, her ikisi de eşit tork çıkmış olur. Bu da dengeyi bozmaz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şekil bire baktığımız zaman buradaki iki birimlik kütle, bu ikisininkisi iki M diyecek olursak burada da toplamda bu noktadan geçen dört birimlik kütle vardır. İpin uzantısına göre tork alacak olursak bura iki birimse bura bir birimdir. Yani buradan iki M çarpı iki birim eşittir dört M çarpı bir birimlik tork dengesi olduğundan şekil bir dengede kalır. Şekil ikiye baktığımız zaman bakınız bu ikisi buradan iki M kadarlık kütle, bu ikisi de buradan iki M kadarlık kütle. Ancak buradaki uzaklık iki birim iken buradaki bir birim olduğu için bu tork daha fazla olduğu için şekildeki ok yönünde sistem döner. Yine aynı şekilde buradan iki birimlik bir kütle. Buradan bu ikisinin iki birimlik kütlesi tork dengesi olmadığı için bire iki. Bu da saat yönünde dönecektir. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Buradaki bu ikisinin kütle merkezi ikisini birleştiren doğrultu üzerinde olacaktır. Yani buradadır. Buradan eksi iki M kadarlık kütle çıktıysa eşit uzaklıkta yine buradan da eksi iki M kadarlık kütlenin çıkması için şekildeki gibi olmalıdır. Yani buradaki M de çıkarılırsa M ile bu çizdiğimiz birbirinin kütle merkezi de burada olacağından eşit uzaklıkta O'ya zıt yönde iki parça çıktığından sistemin kütle merkezi O'dan çıkmış olacağından değişmeyecektir. Çıkan parçaların kütle merkezi levhanın kütle merkezi ile aynı ise kütle merkezinde değişiklik olmaz. Bunun için M de kesilmelidir. Cevabımız C seçeneği olur. Yüksek yapıları şöyle arkadaşlar kullanacak, çizecek olursak. Görece yüksek yapılarda yukarıya çıkıldıkça çekim ivmesi azalacaktır. Burasına yer diyecek olursak. Tam orta noktadan aldığımız takdirde burası H kadar, burası H kadar olsun. Yukarı parçanın kütlesine M, aşağı parçanın kütlesine de M diyecek olursak ortada. O halde buradaki orta nokta yani burası bu binanın, sistemin kütle merkezi olacaktır.
Yukarı çıkıldıkça çekim ivmesi azalır demiştim. Yani buradaki ağırlığımıza bir G dersek, yani M G dersek olursak, buradaki ağırlığımıza sıfır virgül dokuz G, yani M çarpı sıfır virgül dokuz yer çekimi ivmesi olduğunu düşünürsek. O zaman aşağı daha ağır olduğu için ağırlık merkezi bu durumda bir miktar aşağıda olacaktır. Ağırlık merkezi. Şimdi buna göre kütle merkezi X noktasındadır diyor. Yukarıdaki olan kütle merkeziydi. Aşağıda olan da ağırlık merkezidir. Bir doğru olur. Yine iki de doğru olur. Binanın yüksekliği daha fazla olsaydı X ve Y noktalar arasında uzaklık daha büyük olurdu. Çünkü çekim ivmesi yukarı çıkıldıkça daha da azalacaktır. Bu yüzden de fark artar. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Aynı ipte aynı gerilme olurdu. Makara ağırlıkları yok. Burası F bir kadar ise tepedeki iki F bir olur. Yine aynı ip olduğu için burası da iki F bir. Buradan bakınız şuradan devam edecek olsaydık burası da F bir kadardı. Şimdi şu makaramızı alacak olursak yukarıya toplamda F bir, iki F bir, bir F bir, yani dört tane F bir çekiyor. Aşağı doğru olan üç G'dir. Yine burada da her bir ipimizdeki gerilmelerimiz F iki olur. Burası da F ikidir. Makaramızı alacak olursak buradan yukarıya doğru üç tane F iki, aşağıya beş tane G'ye eşittir. Taraf tarafa böldüğümüz zaman buradan F bir bölü F ikimiz üç ile üçün çapraz çarpımından dokuz, bunlar sadeleşmişti. dört ile beşin çarpımından da yirmi gelir. Cevabımız A seçeneği olur. Türdeş cisimlerde X'in ağırlığı burada olacaktır. M X. Y'nin ağırlığı da burada olacaktır. M Y. T ve Z'nin ağırlıkları ipin uzantısından geçtiğinden dolayı tork oluşturmaz. Dolayısıyla biz hem T'nin hem de Z'nin kütle ya da ağırlıklar hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. O halde Z'yi ve T'yi eleyebiliriz. Burada ipin uzantısına göre tork olacak, alacak olursak burası D birimse burası da D birim olacaktır. Yani bu durumda M X çarpı D, M Y çarpı D birime torka eşit olduğundan X'in kütlesi Y'nin kütlesine kesinlikle eşittir. iki doğru bir yanlış. Cevabımız kesinlikle sorduğu için B seçeneği olur.
K kasnağı iki tur yaptırıldığında buradaki bırakılma miktarı iki tur çarpı çevresi, yani iki pi r. Buradan da sarılma miktarı iki tur çarpı çevresi dört pi r'dir. Aynı yönlerde dönme olduğundan bunun yarıçapı da toplamda bakınız buralar R R'den üç R'dir. Ancak bunun yarıçapı bir buçuk R olacaktır M'nin. Bize M'nin tur sayısı soruluyor. M'nin tur sayısı bulunurken dönmeye harcanan miktar. Buradan sekiz pi r, buradan da dört pi r, toplam on iki pi r'nin yarısı dönmeye, yarısı da yükselmeye harcanır. Çevresi ise iki pi üç bölü iki R idi. Buradan R bölü iki, R bölü iki sadeleştirecek olursak on iki pi'yi altı pi'ye böldüğümüz takdirde iki tur gelir. Yön olarak da bu yönde döneceğinden o da iki yönü olup iki yönünde iki tur. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Makara ağırlıkları yokmuş. O halde buradaki dört P'nin ikisi bu ipte, ikisi bu ipte olacak. Aynı ip olduğu için burası da iki P olur. T iki buradan yukarı kuvvet dört, aşağı kuvvet dört olduğu için dört P olur. Yine burası da iki P olacaktır. Aşağı doğru iki P'nin iki P çarpı sinüs otuz bileşeni, o da P yapacaktır. O halde buradaki T bir gerilmesi de toplam yukarı iki P olabilmesi için bir P olur. T bir bölü T iki bize soruluyor. T bir bir P, T iki de dört P olduğundan cevabımız bir bölü dört gelir. Doğru cevabımız B seçeneği olur. X dişlisi burada arkadaşlar. Burası X, burası Y, burası da Z olursa üç bölü iki tur yapmış. O halde X dişlisinin üç bölü iki tur çarpı yarıçapı eşit olmalıdır. Y dişlisinin tur sayısı çarpı yarıçapı, o da eşit olmalıdır. Z dişlisinin tur sayısı çarpı üç R'dir. Buradan sadeleştirme üç ile R'yi, üç ile R'yi sadeleştirecek olursak ikiler de sadeleşmişti. Buradan Z'nin tur sayısı bir tur olur. Şimdi ok yönünde X dönüyorsa o zaman Y ona zıt yönde, yine Z de bu yönde dönecektir. İki yönünde bir tur şeklinde olup iki yönünde bir tur, doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir vidanın tahta blokta ilerleme miktarına H diyecek olursak bu tur sayısının vida adımı ile çarpımına eşittir. Vida adımı.
Şimdi buradan H biri bulacak olursak iki N tur yapmış. Vida adımı A kadar. H iki için ise üç N tur çarpı vida adımı iki A kadar. Buradan da doğru cevabımız bir bölü üç gelir. C seçeneği olur. Buradaki kuvvetimizin değeri F ise o zaman burada da bir F kuvveti olmalıdır. Yine aynı zamanda burada bir de P vardır. O halde buradaki kuvvetimize de bakınız. T diyecek olursak burası da T olmalıdır. Şimdi burada T kadarlık kuvvetimiz P artı F'e eşittir. Şimdi büyük makarayı alacak olursak, büyük makaraya göre yukarı doğru iki tane F artı bir T aşağı doğru üç P'ye eşittir. Buradan T yerine de P artı F yazacak olursak sadeleştirdiğimiz zaman üç F eşittir iki P. Buradan da F eşittir iki bölü üç P gelir. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi buradan X'in yükselme miktarına H diyecek olursak H ilerleme artı sarılma miktarı kadar yükselecektir. Şimdi burada ilerleyen kişi büyük olan, yani yere temas eden kişidir. O da bir tur çarpı çevresi. Çevresi üç R yarıçaplı K makarası dediği için iki pi çarpı üç R. Artı sarılma miktarı küçük makaraya bağlı olduğundan o da çevresi iki pi R kadardır. Buradan da H'ımız altı artı ikiden sekiz pi R kadar olur. Bize kaç pi R yükselir diyor. Cevabımız C seçeneği olur.